Amasya'da İstanbul Hükümeti ile Temsil Kurulu arasındaki görüşmeler başladı. İstanbul Hükümeti, Salih Paşa aracılığıyla Temsil Kurulu'na bazı uyarılarda bulundu. Mektuplar kontrol edilmeli, gazetecilerle görüşülmemeli, irade-i milliyede İngiliz karşıtı yazılar olmamalı. Aynı gün, Bozkır'da yeni bir isyan başladı. İsyancılar, padişahın emriyle hareket ettiklerini söyleyerek kasabayı bastı. Mustafa Kemal, Bolu Müdafaa'yı hukuk cemiyetine yazı göndererek halkı birbirine düşürecek ayrıştırıcı yayınlara izin verilmemesini istedi. Yunan Başbakanı Venizelos, İngilizlere Mustafa Kemal hareketi bastırılmalı dedi ve halifeliğin Vatikanlaştırılmasını önerdi. İngiliz General Milne, Türk Milli Hareketi'nin silahlı direniş için hazırlandığını rapor etti ve Türklere karşı askeri güç kullanmak gerekecek dedi. Bu sırada Albayrak gazetesi, Doğu Anadolu Türkü ile Kürt'e ayrılamaz diyerek birlik çağrısı yaptı takipte kalın 100 yıl öncesini günü gününe yaşayın